Arkadaşlar ben Gökay. Bugün sizlerle birlikte yiyecek tatma serisi yapıyoruz.
Evet.
Yiyecek tatma serisi 2'yi çekiyoruz. Gene 8 tane abur cubur aldık.
Evet, şimdi
Mikrofonumuzu şuraya koyalım.
Sesimiz gelsin.
Benim.
Evet. Evet arkadaşlar, hemen.
Dediğimiz gibi yiyecek tatma serisi ikinci versiyonu çekiyoruz.
Aa, like isterim, like isterim.
Bu video tam tamına 90 like gelirse Bilmiyorum ben,
Evet arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar bak kaç lira
15 15.
15 like gelirse bu yiyecek tatma serisinde tam 30 tane
2 lira 2 lira 2 lira 2 lira. 2 lira.
İlk ben aldım.
abur cubur alacağız. 15 like gelirse.
Evet.
Arkadaşlar biz 8 tane aldık gene ikinci versiyonda.
Evet arkadaşlar.
Şimdi hemen başlayalım ilkinden. Al Berkay.
Evet, ben aldım arkadaşlar hemen. İnşallah arkadaşlar
Alıyor alıyor, tam alıyor alıyor. Sen bırak.
Evet, alıyor. Aa, şey. Evet. Yupo. Evet, Yupo.
Depo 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 depo
Yupo jelibon yiyoruz.
Yupo Çokojele diyor. Hemen
Aç. Abicim azıcık kay, beni de görsün arkadaşlar. Bekle bir kalk. Kalk bir.
Evet. Ben de açana kadar.
Otur. Evet.
Abi, Evet.
Hadi hadi ya. Aç lan aç. Arkadaşlar bu videonun montajları bana ait.
İlk sıra ben alayım.
Heyecanımı çekti. Ağzını kapatarak ye. Ağzını kapatarak ye lan.
Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim.
Oh, sıcak, iğrenç.
Hı.
Ben yedim.
Arkadaşlar Yiğit beğenmiş hali, ben hiç beğenmedim.
Ben de beğendim.
İkincisi.
Ben göstereyim. Evet.
O benim.
Beğendim.
Ben de beğendim.
Beğenmedim.
Ben
Ay, ben de beğenmedim.
İkimiz beğenmedik. Yiğit beğendi.
beğendim.
Evet, burada Plakers.
Fırkar.
Bunun tadı çok güzel diye biliyorum.
Evet, bunun tadı çok güzel. Biz yedik.
Tamam.
Bu videoda.
Bak o kadar fazla ısırma. Küçük ısır. Oha! Diye ses çıktı arkadaşlar.
Oha!
O.
Güzel.
Evet. Siz de arkadaşlar beğendim.
Ben de.
Yiğit gel ya.
Beğendim.
Ben de beğendim. Ama bende var ya. Evet, herkes beğendi mi bunu?
Beğendik, beğendik, beğendik. Ya tam çek. Ben görmüyorum Allah Allah. Mikrofon inşallah iyi alıyordur.
Evet. Yupo arkadaşlar. Yupo da böyle.
İki tane var.
Jelly.
Ay bak bak.
Birini açalım diye birini de sonra yeriz.
Öyle bulmak ki.
Birini sonra yiyeceğiz arkadaşlar. Bunun birisi açık kaldı.
Herkes bir tane.
Üç tane mi var içinde?
Hakkım gitti. Hadi. Dur.
Evet. Dur bir dakika, ben onu bulurum.
Ver yiyeyim, ver ver. Sen yersin. Ye. At onu ağzına.
Herkese ikişer tane.
Ye. <laughs> Ver. Oo. Bakın renklere, bakın renklere. Çok güzel lan.
Evet arkadaşlar renklere bakın. Bak sarı
Aa, bunlardan
Arkadaşlar.
yeşil.
Çok bakın iki tane var. Çok güzeller bunlar. Arka yerinizde bir kapatınsana.
neyi?
Evet arkadaşlar tekrar gitti.
Bekleyin. Bekleyin.
Tamam dur dur.
Ben gidemiyorum ben.
Bekle ya, bekle, ben koyarım. Arkadaşlar bakın şöyle. Yiğit bir dakika görünme. Bakın arkadaşlar böyle tadı çok güzel.
Heh, gel. Evet, Yiğit de biraz gözüksün. Abi sen biraz benim tarafıma gel, Yiğit de gelsin.
Of.
Hemen öbür iki yiyeceğimiz şu olsun. Evet.
Cino. Cino da Cino Cino.
Cino Cino.
Hadi bak ben görelim kim ne Dinoreyn.
Evet.
Evet arkadaşlar dip diyoruz.
Yiğit bunu yemeyecekmiş. O yüzden Yiğit'e vermiyoruz.
Bak gidelim ya gidelim. Gidelim.
Yiyecekmiş, yiyecek.
Çok güzel tadı.
Arkadaşlar Yiğit'le daha fazla video istiyor musunuz?
Şaka yaptım arkadaşlar.
Ne? Ah ne?
Ağzının burası çikolata olmuş.
Oh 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 kapak oluyor.
Ağzının burası çikolata olmuş.
Durun durun durun. Ben paylaştırayım, siz sonra çok hayvan gibi ısırıyorsunuz.
<laughs> Sensin lan hayvan, abine hayvan demeye utanmıyor mu?
Ah.
Geri zekalı. <laughs>
Ah.
Ben
Çok eşit bölüştürdü. <laughs> Çok eşit. Bana gelene bakın arkadaşlar.
ne?
Bakın bu kadar.
Alın alın, ikiniz de alın. Yiğit şu an.
Bir de <laughs> kendini aldık lan.
Ah. Neredeyse eşit.
Arkadaşlar ben kendi herif.
Güzel.
Arkadaşlar bence çok eşit bir pay yaptım.
Evet. Çok beğendik.
Böyle
Arkadaşlar arkadaşlar onu
Bak burada yazıyor ki, bak şurada bak tam bak.
Ay bak tam benim kafamda.
Bak tam şurada yazıyor ki.
Tam benim kafamda.
Evet, tam Yiğit'in kafasında yazıyor ki gerçekten çok eşit.
evet.
Evet.
Ya markasını göster bir ya.
Bak hadi.
Aynen. Abi, bunu beğendiniz mi Cuno'yu? Ben beğendim.
Beğendik beğendik.
Böyle birazcık.
Arkadaşlar biz bunları yiyoruz yiyoruz, videoyu atıyoruz ve izlenmiyor.
Evet arkadaşlar.
Sonra da
Aa, arkadaşlar video birazdan bitebilir.
evet.
Bakayım.
Lan bir şeyi açana kadar var.
Biterse zaten.
Daha iki tane şey var arkadaşlar.
Evet bakın bundan çok ısırabilirsiniz.
Oo.
Oh!
Bir de niye öyle yapıyor lan?
Uygulama sildik bakayım.
Böyle yapıyor. Elini böyle.
Evet burada ha bir de şunları yedik. Beğendiniz mi?
Beğendik beğendik. Çok güzel. Ben bunları eskiden çok yiyordum.
Beğendik. Yiğit zaten beğenmezse artık yani yazık.
Yazık olur. Hepsini or diyor attı ağzından çıkıyor.
Ona yapıdan yeme Yiğit ya. Videonun sonunda yeriz. Keyif yaparız kanka.
Aynen. <laughs> Daha bu var arkadaşlar.
Aa bak onu gösterme, o büyük. Nimet
Kırıldı.
<laughs>
Alle bunu ortadan bölebiliriz.
Isır.
Oha ya yine ısırdı hayvan.
Çıldırıyor. Ne yazdığını onlar bak burada okuyor. Şimdi burada Çinep İ O E var. Oy oy oy.
Hadi.
Halle ile Çinep İ O'yu kapıştırıyoruz hadi.
Ver.
Ver. Kapıştırıyoruz, ver.
Ben kapıştırıyorum. Hayır dur.
Halle ile Jelibon'u kapıştırıyoruz.
Hayır. Hayır.
Hadi.
Jelibonla. Jelibonla Ali. Ay jelibonla bunu. Evet. Jelibonla bunları kapıştır. Hadi.
<laughs> Çok iyi kapıştılar ya.
Ya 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 o.
Oha Yiğit vurdu. Yiğit ne abine?
Tadında.
Çiko Pirepella.
Pide.
Çiko Piye. Hadi şımarmayın.
Tamam mı?
Ver açayım ver ya. <laughs> Bunları arkadaşlar 4 liraya aldık. Diğerine 2,5 lira. Diğerine 2,5 liraya almıştık.
Tamam.
Aha. Bakın arkadaşlar bunlar böyle top şeklindeler.
Bunların siyahları da var.
Bakın böyle top şeklindeler.
Bak ya bak ya.
Bakın böyle top şeklindeler. Bunları yiyeceğiz şimdi de. Beyaz.
Ben ne yapayım?
Bakın atışa bakın.
Bak. Orada.
Ama ben
Orada bakın.
Hadi birlikte montaj yapalım mı?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bekle ya, bir sus ya, gir kapatışı yapamam. Ne güzel arkadaşlar, yiyecekler güzeldi.
Ay bye bye.
Lafı daha fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay.
Evet.